Şlok Bey, durup beni dinlemeyecek misiniz? A- Egon bu yüzden zarar gördü değil mi? Bir kız nasıl olur da bana hayır der dedin. Niçin öyle bakıyorsun? Bay Shlok Agnihotri. Sen değil, ben seni evinden atacağım. Güle güle.
Daha elindeki kağıtları tutmayı bilmiyorsun. Bu kafayla nasıl bir yerlere geleceksin?
Şey, affedersiniz aslında ben...
Tatlı Bela bu akşam Kanal yedi'de.